Evet arkadaşlar, Varna'dayız bir güneşli sabah. Sayın Nasko'nun üzüm bağını geziyoruz. Üzümleri harika verim vermiş. Kendisi de karşıda bağla uğraşıyor. Yerde pelin otları. Evet, semizotları. Evet, Nasko üzümde fazla olan son sürgünleri buduyor. Evet, üzümün gücünü başka yere vermek istemiyor. Sadece meyveye vermek istiyor. Sürgün uçlarını alıyor. Evet, da.
Марко, Марко.
Evet, şu tip sürgünleri üzümleri beslemek amacıyla almak gerekiyor. Oy, tank.
Да.
Tank, tank. 4, 5 ton.
Да, най-малко.
5 ton.
Може и 5 тона, да. Ето.
Evet, Nasko'nun bir aşısını görüyoruz. Üzüm aşısı.